Durum buğdayı.
E biliyorsunuz bir on dokuz bin ünite kan hikayesi vardı.
Evet.
O da aynı.
Tabii.
Artık ırklara, milletlere, coğrafyaya göre ilaç var. Hiç komplo teorisi falan değil.
Hocam bu noktada küçük bir e, giriş yapmak istiyorum.
Tabii buyurun lütfen.
Ee, sizin daha önceden benim dinlemiş olduğum bir e, anekdotunuz var. E, fare örneği, fare ameliyatı.
He, evet.
Onu da biraz açar mısınız lütfen?
Evet, çok güzel. Çok güzel bir sual. E şimdi Amerika'da bir ameliyata katıldım. Bizim keme dediğimizde onlar fare diyorlar. E, getirdiler modern bir ameliyathane. Ameliyathanenin de efendim e, yüz elli milyon, e, pardon on beş milyon dolar olduğu söylenen bir e, mikroskop var. Mikroskopun altında farenin önce e, efendim e, tüylerini aldılar. Sonra efendim bayılttılar fareyi. Efendim arkasından kafatasını açtılar, kestiler. E, ben o zamana kadar e, beynin e, kafatasında bir yerlere bağlı, bağlı olduğunu zannederdim. Ama değil, e, bizi dinleyen Fatma teyze, Muharrem amca anlasın. Tıpkı e, yumurtanın beyazının içindeki sarısı gibi düşünün. Yani böyle bir beyin var kafatasının içinde. E, Mamafi o farenin beyninin farklı kortekslerine e, altından gözle görülemeyecek kadar o on beş milyon dolarlık mikroskopun altında çipleri yerleştirdiler. Bir hafta yandan beslediler. Sonra bir hafta sonra ben Türkiye'ye döneceğimde e, bana bir yemek e, verdiler lüks restoranda. Sonra bir gösteri yaptılar. Buraya kadar haberim yoktu. Gösteride internetten bastılar bir tuşa, e, tabletten farecik geldi laboratuvardan. Ondan sonra uyuyor. Bir düğmeye bastılar, fareyi uyandırdılar internetten. Fareyi bir düğmeye de bastılar. Fare Lego'yu dolaşarak gitti. O leziz peyniri, beyaz peyniri yedi. Arkasından bir düğmeye bastılar. Fare cakkudu cukkudu spor yaptı. Sonra bir düğmeye bastılar. Fare geldi uyudu. Peki bu kadar masrafı fareleri eğlendirmek için mi yapıyor bu adamlar? Hani yerli bir filmde repliği vardı ya, Nair olabilemez diye. Evet. Nair olabilemez böyle bir şey. İşte bu noktada gençlerin diliyle konuşalım. Ee, insan beyni, mantıklı beyin, bilinçaltı beyin. Mantıklı beyine saniyede saniyede bilgisayar diliyle konuşalım. altı yüz bin byte kayıt yapar mantıklı beynimiz. Ama alt beynimiz, şuur altı, bilinçaltı beynimiz saniyede iki milyon byte kayıt yapar. Biz de özel hayatımızda ve iş hayatımızda, aşk hayatımızda mantıklı kararlar verdiğimizi söyleriz. Zaten Bilinçaltı, şuuraltı beyin, abicim, ablacım acayip mantıklı karar veriyorsun diye yukarıya iteler. Yukarıda bir havaya girer olan ama mantıklı karar veriyorum diye, ama öyle değildir. İnsanlar sadece yüzde altı mantıklı karar verir. Biz açıkçası hepimiz duygusal varlıklarız ve bu duygusal varlıklar içinde de sizi çipleyeceğiz. Tansiyonunuzu kontrol edeceğiz. Zamanınız gelince ilacınızı tık diye vereceğiz. Nabzınızı kontrol edeceğiz. Şekerinizi kontrol edeceğiz. İşte vücudunuzda bir ıksırık tıksırık var mı bakacağız diyorlar. Size yardımcı olacağız. Ne kadar da iyi niyetliler. Peki bunu kontrol eden adam size sistemin dışına çıkarsanız, sistemi küresel elitleri tenkit ederseniz kalp krizi geçirttirebilir mi? Tansiyonunuzu patlatabilir mi? Of course yapabilir tabii. Onun için böyle bir düzen geliyor. Tıpkı bugünkü baktığımızda konvansiyonel arabalar, mevcut bildiğimiz otomobiller iki bin parçadan oluşuyor asgari. Ama yeni gelen elektrikli arabalar ki beş yıl içinde artık bütün arabalar elektrikli olacak, sadece yirmi parçadan oluşuyor. Evet.
yirmi.
Oldu mu hocanın sorusu?
Sentetik insana o zaman böyle bir e, geçiş yapıyoruz maalesef.
Evet, gidişat var. Gidişat var. Yani e, bunlarla peki e, ümitsiz mi olalım? Hayır. E, Peygamberimiz diyor ki zaten
Ben tam oraya gelecektim. Şimdi yani anlattıklarınız bir taraftan şöyle bir şey getiriyor. Yani bu çok uluslu şirketlerin yaptıkları oyunlarla bir süre sonra madem robotlaşacağız, gelecekten bir umut taşımanın da anlamı kalmıyor.
işte burada e, burada bununla nasıl mücadele ederiz? Bununla mücadele etmenin yolu farkındalıktır. Farkındalık için bilmek gerekir. Bilmek için okumak, araştırmak gerekir. Hoş geldin Yüce Kur'an'ın ilk ayeti, oku ayeti. Hoş geldin Kur'an'da yedi yüz ayet. Siz aklınıza danışmaz mısınız? Ama Müslümanların okumak ve akla danışmak gibi bir dertleri yok. Onlar aklı vestiyer asmış vaziyette. Hey George versene borç diyor. Şimdi Müslümanın efendim e, falan kıyafeti giyersen kafir olursun diyor. Ama falan arabaya binersen cennete gidersin diyor. Müslümanlar bu aklı yeniden, Kur'an'a bakışı yeniden değerlendirmek durumunda. Onun için farkında olursak biz bunu e, kurban olmayız ama farkında olmaz isek kurban oluruz.
Hocam e, bu biyolojik silah olarak ortaya atılan koronaya dönersek, Covid on dokuz her tarafa bulaştı ve esas bu işte çok uluslu şirketlerin kapitalizmin esası olan tüketimi yavaşlatıyor bir taraftan da. Bu anlamda zararlı değil mi onlara da?
Şimdi şöyle çok güzel bir sual. Ee, e, yine insanımızın, yani insanlığın büyük çoğunluğu, bizim insanımıza dahil, e, şunu zannediyorlar. Bu adamların bütün dertlerinin para kazanmak olduğunu. Yukarıdaki ilk dairedekilerin böyle bir derdi falan yok. Para zaten ellerinde. Parayı bu adamlar basıyor zaten. Parayı sanallaştırıp daha çok basacaklar zaten. Ama bu adamlar, şimdi biraz önce dedim ya Müslümanların, dünyada bizim, hadi biz kendi ülkemizden misal vereyim. Muhafazakar inançlı insanımız e, inanıp Efendim ibadet etmekle işin bittiğini zannediyor. Halbuki biraz önce oku ayeti ve yedi yüz ayetteki aklınıza danışmaz mısınız? Yunus yüz gibi. Ondan bahsettim. Seküler insanımız da her şeyde bir bilimsellik arıyor. Yok, öyle bir şey yok. Ne her şey bilimsel ne de her şey duayla olur. Duaya ihtiyaç var, akılsız olmaz. Akla ihtiyaç var, duasız olmaz. İşte biz bu noktaya ikisini birleştirdiğimizde bu işi yırtarız. Ee, bu adamlar şeytanın adamı. Kur'an'da da belirtiliyor. Bu adamlar Allah'a meydan okuyorlar. Yani bugün yaptığı, yap, yapılan şeyler akla ziyan. Şimdi bir şey söyleyeyim. Önümüzdeki on yıl içinde, e, tabii önümüzdeki on yıl içinde hekimlik önemli ölçüde değişecek.
Kendilerini tanrı olarak görüyorlar mı?
Önümüzdeki yirmi beş yıl içinde mevcut mesleklerin yarısı yok olacak, yarısı şekil değiştirecek. Önümüzdeki on yıl içinde avukatlık, hakimlik, doktor, şeylik, savcılık inanılmaz değişimler olacak. Önümüzdeki on yıl içinde öğretim üyeliği, öğretmenlik inanılmaz değişikliğe uğrayacak. Yani bütün bunlara hazırlıklı olmaz isek, vallahi bu Zeki Alasya Metin Akpınar'ın bir filmi vardı. Nereden çıktı bu velet diye, böyle be diye bir şey vardı ya. Evet. Nereden çıktı bu velet durumuna düşeriz. O açıdan mesela Palantir diye bir e, Yüzüklerin Efendisi her şeyi gören göz vardı. Şurada biraz önce şeyi görmüştüm. Ee, efendim Trump ile Suudi Prens'in bir
L D verebilir miyiz
Sisi ve Selman.
görüntüsünü görmüştüm.
arkadaşlar?
Eğer verebilirseniz onun ne anlama geldiğini anlatayım size. Anlatayım mı hocam?
Tabii lütfen.
Evet. Şu kralın gözündeki korkuya bakın. O e, küre e, Yüzüklerin Efendisi'ndeki her şeyi gören göz Palantir. Nedir bu? Yahudi mistizmi, tasavvufu Kabala'dan alınmadır. Yani ezoteriklerin, yani Allah'a inanmayanların her şeyi gördüğü hani o masonik semboller var ya, oradaki semboldür bu. İşte burada diyor ki Trump, Sisi dallaması, şu kral zaten korkudan <laughs> yani fena durumda adamcağız şeyde, diyor ki biz her şeyi görürüz ve benzeteceğiz. İşte Palantir oradan. Tom Cruise'un Azınlık Raporu filmi gerçek olmuş vaziyette. Tıpkı bizim vatandaşlık numarası, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlık gibi Amerika'da Social Security numarasını, number'ı girdiğinizde sizin yedi ceddinizi döküyor. Diyor ki hmm, sen suç işleyebilirsin ama ne hikmetse bunlar genellikle zencilerden veya Hispaniklerden çıkıyor. Gel buraya diyor. Çıkan rapor sonucunu önleyici suç birimine, polise gönderiyor. Polis gel bakayım buraya diyor. Yer misin, yemez misin? Yer misin, yemez misin? Yani sen potansiyel suçlusun diyor. Böyle bir dünya geliyor. Ve bu bunu Google ile PayPal'ın sahibi şu anda yaptı. Chicago Emniyet Müdürlüğü'nde, Los Angeles Emniyet Müdürlüğü'nde ve N S A dedikleri, genellikle, genellikle bizde C I A çok duyulur da N S A, Social Security şey pardon, National Security diye bir kurum var. Amerika'nın o e, bütün dünyayı gözetliyor. Böyle bir gözetlenen üç yıl içinde hiçbir devletin, hiçbir hükümetin kontrol edemeyeceği beş G, altı G, yedi G geliyor. Bu insan beynini pişiriyor. Bunlar HAARP'ı duyuyorsunuz, CERN'i duyuyorsunuz. Bunlar kendi halinde fizik araştırmaları falan değildir. Bir önde görünen vardır, bir de arkada görünmeyenler vardır.
Evet. Peki insanlık razı olacak mı buna?
Efendim?
İnsanlık razı olacak mı anlatılanlara? Yani herkes boyun eğer mi? Şahsen anlattıklarınızdan sonra ben şimdi <laughs> makineleşmeye ya da teknolojiye bile savaş açılabilir diye düşünüyorum.
Evet, ben mesela üniversitelerde anlatırım. Bugün de Süleyman Demirel Üniversitesi'nde gençlere çok da, hoca hanıma çok teşekkür ediyorum. Dekanımıza, rektörümüze çok da kalabalıktı yani öğrenci katılımcı, hoca öğrenci.
Sağ olun.
Ee, bilirseniz mücadele edersiniz. Bilmek için de farkında olmak, farkında olmak için de okumak gerekiyor, araştırmak gerekiyor. Ama İngiliz çocuğu liseyi bitirip üniversite kapısına geldiğinde ana dilinde duyduğu kelime sayısı doksan sekiz bin, Alman doksan iki bin, Fransız seksen sekiz bin, Finlandiyalı kırk bin, Türk dokuz bin kelime. Burada bir yanlışımız var. Bizden diğer İslam ülkeleri mi? Onlara Allah acısın.
Onlar daha kötü durumda.
Daha kötü. Daha kötü. Biz bilir isek mücadele ederiz. Zaten e, bugün eğer Türk milleti e, bin yıldır İslam'ın kalemi ve kılıcıdır. Türk milleti ayağa kalkıp bu işi yapabilir ise ki ben millet olarak yapacağımıza inanıyorum. Çünkü e, ben şuna inanan bir insanım. Ahlaki şuurda Hazreti Muhammed Mustafa, milli şuurda Mustafa Kemal diyelim. Bu milletin kimliği budur. Yani hem peygamberini sever, hem devletini kuran Mustafa Kemal Atatürk'ü sever, hem Muhammed Mustafa'yı sever. İki Mustafa'yı rehber edinmiş bu milletin ben yeniden bir Türk İslam medeniyeti kuracağına inanıyorum.